Herkese selam arkadaşlar. Bugün Slenderman the Cellar oynuyoruz. İkinci bölümü. Ya geçen biri oynadık. Çok basit, 10 dakikada bitirdik. Haydi gelin ikiye. Orta seviye yapacağım her zamanki gibi. Çünkü zor, götüm yetmiyor. Map hep aynı mı? Ha, yok değilmiş. Öncekinde 3 kapı vardı. Şimdi bir kapı. Exit burada. Oy oğlum, ben altıma sıçtım ha. Geçen bölüme at. O siktir. Ben gitmem ki. Işık yok mu ya? Kanka. O karanlıktan bir şey atlasa videoyu siker atarım ha. Tamam, kapı var. Yukarı bakıyorum, bir şey mi düşecek, niye o kadar şey? Bu ne? He, exit yazısı. Demek ki sonra lazım olacak. Karışık bir şey. Yani labirent amına koyayım. Ne bekliyorsun? Bu sefer de mi kitap bulacağız yine? Aynı galiba. Bu şey gibi. Yıllar önce oynadığım bir tane oyun vardı da. Hatırlayan hatırlar diyeceğim de. Hatırlamayacak kimse. Kesin kitli izle. Kitli çıksaydın daha çok sevinirdim. Oo. Sikso yerleri seviyoruz demek ki. Oo. Daha hiçbir şey karşılamadı lan beni. Onu fark ettim ha. <gasps> Ananın amını sikeyim. Şu an ağzımı açtım ya. Oğlum daha hiçbir şey karşılamadı dedim ya. Boynum tutuldu bir anlık, hareket etmedi. Ah, sırtım ağrıdı. Seni gidi orospu seni. Sen hayırdır? Memleketimize taş mı koyacaksın? Piç. Bir de koşuyormuş ha. Alt F4'lü çekerim ben bu koşsa var ya. Ama evde böyle bir şey görsem eminim ha. Kapıyı tekme atar bunu. Zaten kapıya tekme atınca uçacak ya geri. Anasını sikerim o sırada. Bir kitap bile bulmadım ama bir anahtarım var. Ben oraya sonra baksam mı? Evet, ben sonra bakarım ya. Oyun daha yeni başladı. Götümü kaşımak istemiyorum amına koyayım. Ha, bir kitap. Vardı değil mi? Vardı. <gasps> Bu saklanılabiliyor mu? Yok. Tamam. İyi ki saklanılmıyor. Amına koyduğumun çocuğu. Niye öyle yapıyorsun ya? İki anahtar ama hiç kilitli kapı görmedim. Çok sorgulamayacağım. İyi ki varıyorsunuz. Hangi kapı? Sağ mı sol mu? O dolabı açınca bir şey atlayacak bize. Bir şey atlasa daha çok mutlu olurduk amına koyayım. Kilitliymiş. Açtık. Açmaz olaydık. Kilitli olduğunu bilsem açmazdım. Aa, açardım. İyi ki açmışım.
Kitaplar kapının arkasına da koyulabiliyormuş. Bunu öğrendik. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ya siktir git, beni as istersen. Kesin biri asılacak izi. Ben ezberledim ya da beni asacak. Beni asacak. Beni mi asacaksın oğlum? Orospu çocuğu. Dönüşte bu asılık olacak ha iyice. Ben koydum iddiamı ortaya, gidiyorum. Abi bu arada ben bir tek buradan ayırt ederim de. Ya kesin unutacağım izle. Dümdüz gidiyorum. Koşma şeyi eklesin ya. Bak ama kovalamacı eklemesin. Kovalamacı eklerse ben bu oyunu hayatta oynamam. Ya da oynarım. Biri yürüyor amına koyayım. Ya da oynarım demem sebebi yürüdüğü için. Yoksa oynamam diyecektim ya. Kitabı araya sıkıştırmış göt. Normalde masanın altı olurdu da neyse. Hareket etmesin diye. Bir anahtar da burada. Okey. Let's go. O, 4 tane bulduk lan. Ama çok büyük ha. Ben geri dönemeyeceğim. Hissediyorum amına koyayım geri dönemeyeceğimi. Siktir git, ebenin mi yerden yürüyorsun ya? Göte bak. Bu bizi kovalamaz değil mi? Ya tamam. Oy. Niye bu oda bu kadar boş? Bir şey parlıyor zannettim. Orospu çocuğu niye orada beyil? Bak konuşamadım bile ha, Türkçe unutturdu bana. Orospu. Ben size söyleyeyim, bir kitap taşı bize baktığı odada. Ama ben geri dönmem çok zor olacak. Ben geri mi dön? Siktir git. Onu sikeyim. Ya abla öldürme. Ha tamam. Yavaş yaptı amına koyayım. Korkmadım ki. Ben öldürecek zannettim ya. Kapı kırık. Ay, küfür edecektim. Kapı yok oldu amına koyayım. Kesin burası yeni şeymiş. Yeni map gelecek de. <laughs> Kitaplar niye böyle? Bak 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 bak. Sikerim seni ha. Hayırdır oğlum? Siktir git. Orospu. Ya kilitli kapı olmasaydı keşke ya. Bir şey açmazdım ki. Kesin teşekkürler.
Ben geri dönmem gerek bu arada. Çünkü bu beni... Seni gidi orası. Orası bir. Son kitap. Bu canlanır ya. Tablodan çıkmasın. Evimde tablo bulundurmam bir daha amına koyayım. Ya abi. Abi sen çıkacaksın, içinden çıkacağım, ben hissettim. Çıkmayacak ya, ben abarttım. Çıkacak mı? <gasps> Ebenizi sikeyim orospu çocukları. Oğlum altıma sıçtım ya. Ya sen hayırdır? Göt. Adam gibi çıksana lan. Kalbimize indi amına koyayım. Bir şuraya da bakacağım, ondan sonra gidiyorum. Bakmayacağım. Altıma sıçtım ha. Elim titriyor korkudan. Vay orospu çocuklar ya. Bir de kaç dakika oldu? 7. Ana eğer hızlı bulursak 7 dakikada bitti amına koyayım diğer map'te. Şimdi 15 dakikaya yükselecek hissettim ha. Sebebini söylemeyeceğim. Bence herkes anladı. <laughs> Yürümek. Arkadaşlar nasılsınız? Yürürken bence önümüze bir şey çıkmaz ya. Tahmin. Bak tahmin. Tahminimi siktirtmeyin. Buradan. Merdiven gibi bir yerden gelmiştik. Onu hatırlıyorum. Merdiven nerede? Merdiven. Bu şey bakan kapıya da geçecek, ondan sonra bitiririm ben. Ben ona bir geçmem gerek. Orospu çocuğu zıplaması gerek. İçimde kalır, uyuyamam bugün. İki tane de anahtarım var. Büyük map yapmışlar da 8 kitap az olmuş. Onu yükseltsinler bence ha. 10 ya da aynen 10. İki tane fazla olsun. O ikisi karışık olsun. Hala korkuyorum. Basınca bir şey olacak ya. Ve bir anda bir tutacak atacak gibi hissediyorum ha. Bunu hatırlıyorum. Orospu çocukları yapmayın ya. Ekran hareket ettiyse adamı görmedim bile. Sadece küfür ettim. Görmeme gerek yok ki. Küfür etmem için. Şuradaydı galiba ya. Ha, buradaydı. Buradan mı geldi? Sen hayır ananı sikerim. Aç lan kapıyı. Suratıma kapıyı kapatıyor. Orospu çocuğu. Bence biz bir şey aktif ettik. Dur dur dur. Işığı parlattım sadece o kadar. Onun için durdurdum.
Ben nereden gelmiştim ya? Keşke aktif etmeyeydim. Bu aradan geldim galiba. İnşallah. Exit yazan bir yer göremem gerek. Exit, exit, exit. Şimdi direkt bitirelim mi arkadaşlar? Yoksa bir dakika fazla yapak ya. Ne olacak? Öyle kimse bir şey yapmaz ya. Takmaz. Gel. Teker var. Teker bayildeyiz. Aklıma bir tek o geldi. Kilitliymiş. Sorun yok. No problem. Öldürmek yok. Öldürmek olursa biz oyunu bitirdik say. Hile yok. Oyunda ölmek varsa çünkü hile yok, ben bitirdim sayarız. Çok karışık yerlere gitmem bu arada. Direkt de söyleyeyim. Bir anahtar kaldı. Bir kilitli kapı açarsam mutlu olacağım. Aşağısı var burada da. Gitmesek mi ya? Bak son gidişim. Buraya gelmişiz ki. Orospu çocuğu yapma ya. Buraya geldiysem. Yok, kapılar açık. Labirentin de bir asabı olurdu be. Dümdüz karanlık ya. Şu an bir şey çıkacak, onu bekliyorum. Geri dönüyorum ha. Kapı yoksa geri dönerim. Ha, buraya geldik amına koyayım da. Aklım karıştı şu an ha. Biz buraya geldik. Ne oldu? Götümden ısırdı sanki, bir şey götüme sapladı ama. <laughs> Bir orospu oldular ya. Fantazinizi bende yapmayın. Gidin siktirin gidin. Pezevenkler. Ben bitirdim, oyun basitti. İstesem tek bölüm çekerdim de şu anda başka oyun bulamadım. O yüzden yapmayalım öyle bir şey. Teker bayi. Orada. Exit. Okay. Let's go. Let's go and let's fuck you. Bye bye. Aç kapıyı. Sen yine niye bağırıyorsun ki? Biz sana ne yaptık amına koyayım? Ya siktir git, nereye gidiyorsan git ya. Bizle uğraşma. Aa, reklam. Reklam son dakika çıktı, o yüzden reklam gözükecek elbette. Benim İngilizcem yok, isterseniz bu oyunun hikayesi galiba. Son bir bölüm kaldı. Onu da diğer bölüm çekeriz ya. İki bölüm çekmiş olduk bu sayede. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Ve şu adamın ağzına verirsiniz ve bay bay.